Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizi çok gizemli bir yere getirdim. Şu an Kamboçya'da sabah saat 5:30. Kamboçya'nın en ünlü, en popüler yapısını incelemeye geldik. Birçok turist sabah 4'te ya da 3'te kalkıp burada güneşin doğuşunu seyretmek için geliyor. Biz de aynı şekilde geldik. Bakalım manzarayı beraber izleyeceğiz. Angkor Wat, Kamboçya'nın tartışılmaz en önemli, en bilindik yapısı, özelliği diyebiliriz. Ülkenin bayrağında bile Angkor Wat'ı görebilirsiniz. Burası Tomb Raider filminin çekildiği yer. Maymunlarımız var. Dikkat etmek lazım. Telefonları falan çaldığı oluyor. Bakalım bizim telefona bir atak yapacak mı? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizi çok gizemli bir yere getirdim. Şu an Kamboçya'da sabah saat 5:30. Güneşten daha erken uyandık ve Kamboçya'nın en ünlü, en popüler yapısını incelemeye geldik. Angkor Wat'tayız. Yaklaşık 1000 yıllık bir tarihi var. Güneşin doğuşunu beraber izleyeceğiz. Merhabalar, şu an Angkor Wat'tayız. Birazdan Angkor Wat'ta güneşin doğuşuna beraber şahit olacağız. Birçok turist sabah 4'te ya da 3'te kalkıp burada güneşin doğuşunu seyretmek için geliyor. Biz de aynı şekilde geldik. Bakalım manzarayı beraber izleyeceğiz. Burada çok geniş, çok geniş bir alan var aslında izlemek için. İnanılmaz yeşillik. Yani inanılmaz tarihi. Girer girmez gerçekten insanı etkiliyor. Şöyle etrafı ben de göstereyim. Şu an birinci kanalı geçtik. Yani kare şeklinde 2-3 tane kanal var. İlkini geçtik. Buradan sonra ikinci, üçüncü kanallar da gelecek. Su kanallarını köprüden geçebiliyorsunuz. Angkor Wat, Kamboçya'nın tartışılmaz en önemli, en bilindik yapısı, özelliği diyebiliriz. Ülkenin kültürünü oluşturuyor. Ülkenin bayrağında bile Angkor Wat'ı görebilirsiniz. 1200'lü yıllarda yaşamış Khmer İmparatorluğu'nun yaptırdığı bir tapınak. Artık güneşin doğuşuna çok az bir zaman kaldı. Artık gitgide aydınlandı ortalık. Kameraya ne kadar yansıtabiliyor bilmiyorum ama şu an gerçekten çok hoş bir ortam var. Görüntü itibariyle, hissiyat itibariyle. Hani rahatsız eden tek şeyin <laughs> çok kalabalık bir turist topluluğu olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten çok fazla insan var. Sabahın 5'inde şu an, yani şu an benim görebildiğim belki 3000-4000 insan sadece bu bölgesinde güneşin doğuşunu izliyor Angkor Wat'ta.
Yani şu anda günün alabileceğimiz en güzel ışıklarını alıyoruz. Güneşin doğmasına 5 dakika bir süre var. Ortalık zaten yeterince aydınlık ve turistler de burada fotoğraflarını çekiyorlar. Şimdi arkamda güneş yükseliyor. Bu tapınağın tarihiyle ilgili birazdan bilgileri vereceğim. Gerçekten çok ilginç, çok enteresan, çok gizemli bir tarihi var. Birçok üstün teknoloji kullanılmış. Dönemine göre hani gerçekten üst seviye teknolojiler kullanılarak bu tapınak inşa edilmiş. Çok büyük, çok kapsamlı. Hepsini öğreneceğiz. Burada güneşin doğuşu çok önemli. Hani gerçekten güzel ışıklar geliyor. Dolayısıyla balonla da izleyenleri görüyorsunuz. Şimdi artık güneş doğdu, iyice aydınlandı ortalık. Biz de yavaş yavaş tapınağın içine doğru gideceğiz. Çok uzun bir yol yürüyerek aslında buraya geldik. Bir yere kadar motorla gelebiliyorsunuz. Oradan sonra yaklaşık 1 kilometre yürümeniz gerekiyor tapınağın içine doğru yaklaşabilmeniz için. Etrafında kanallar mevcut. Bu kanalların niye yapıldığından da bahsedeceğim. Gerçekten o dönemin teknolojisine göre çok iyi düşünülmüş, iyi hesaplanmış bir mühendislik hesabı yapılmış bu bütün kanallar. Şimdi tapınağın içine doğru ilerliyoruz. İlk kapıdan girdik. Burada havuz olduğunu <laughs> düşündüğüm bir alan var. Bu tapınak 1100'lü yıllarda Khmer İmparatorluğu'nun büyüklüğünü, şanını, şöhretini göstermek amacıyla yaptırılmış. Yani 37 yıl sürmüş. Şimdi buranın yapılış büyüklüğüne bakıldığı zaman gerçekten çok kısa bir süre bu kadar kapsamlı bir alanın yapılması için. Hani bunun için çok farklı teknikler kullanılmış, çok farklı teknolojiler kullanılmış. Bu kadar hızlı bir sürede bitirilebilmesi de Khmer İmparatorluğu'nun büyüklüğünü ve kullandığı tekniklerin gelişmişliğini bize gösteriyor. Yani inanılmaz bir işçilik. Her yer ufak ayrıntısına kadar işlenmiş. Şimdi ben buradan geldiğimiz yolu göstereyim. Şöyle yakınlaştırayım. Şu yoldan yürüyerek geldik. Bunun dışında bir hendek var. Yani buradaki hendek, yani bu zeminin daha güçlü durabilmesini sağlamak için o dönemde inşa edilmiş, hesaplanarak yapılmış. Bu hendek sayesinde 1000 yıla yakın bir süredir bu yüksek yapı ayakta durabilmiş. Şu an dışarıdan gördüğümüz kulelerden birincisi, ikincisi bu da ana, ana kule. İlk yapıldığında rengi aslında böyle değilmiş. Yani daha renkli işlemeleri varmış. Tabii ki yağmurla, zamanla buradaki renkler aşınıyor. Dolayısıyla şu anki gördüğümüz ağırlıkla siyah ve kahverengi tonlarında oluyor. Yani dönem içerisinde Angkor Wat önemli restorasyonlardan geçiyor. Hala devam ediyor. Muhtemelen hiçbir zaman bitmeyecek çünkü bir tarafını restore ettiğinizde zamanla öbür tarafı bozuluyor. Yani gerçekten inanılmaz büyüklükte. Böyle dik bir merdivenden çıkarak yani kulenin tepesine ilerliyorsunuz. Yani orijinal merdivenlere basılmıyor çünkü o çok daha dik. Daha yumuşatılmış <laughs> merdivenlerden turistler için buradan çıkış sağlanıyor.
Ya buraya gelmeden önce 4-5 tane belgesel izledim. Hazırlık yaptım. Buraya gelince hepsini unuttum. Yani aklıma geldikçe söyleyeceğim ama gerçekten çok ilginç, gizemli bir yönü var Angkor Wat'ın. Şu an bile yani tartışmasız buranın dini merkezi. Aktif olarak insanlar geliyor. Buraya ibadetlerini yapılıyor. Bu arada tapınak ilk olarak Budist tapınağı olarak oluşturuluyor. Ondan sonra zamanla bölgenin dini değiştikten sonra Budizm'den Hinduizm'e geçiyor. Şu an artık Hindu tapınağı olarak kullanılıyor. Buraya yani her Kamboçyalı dünyanın neresinde olursa olsun buraya gelip buranın görmenin hayalini kuruyor. Dediğim gibi bayraklarında bile bu Angkor Wat'ın resmi var, işareti var. Şimdi ana binayı bitirdik. Yani çok fazla ayrıntı var ama bir günde gerçekten yetişmesi çok zor. <laughs> Bilet sadece bir gün geçerli. Bu bir gün içerisinde hani birkaç defa giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Ve sadece bir tane yapı değil, 8-9 farklı yapı var. Bunları da aralarında mesafe de var yani 3 kilometre, 5 kilometre. Dolayısıyla tekrar motora gidip diğer komplekse, diğer binaya gitmemiz gerekiyor. Bilet fiyatından da bahsedeyim. 37 dolara turistler için bir günlük bilet alabiliyorsunuz. Bu bir gün içerisinde yani dediğim gibi sayısız defa giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Lokal insanlar yani Kamboçyalılar da herhangi bir ücret ödemeden rahatlıkla giriş yapabiliyorlar. Çünkü aynı zamanda onların ibadet yeri. Şimdi biraz da buranın tarihinden bahsetmek istiyorum. 1100'lü yıllarda yapılmış bir tapınak. O dönem Khmer İmparatorluğu çok gelişmiş teknolojiler kullanarak burayı inşa etmiş. Gerçekten dönemine göre çok büyük, çok şaşalı bir alan. Buranın yapılışında çok ciddi miktarda insan gücü kullanıldığı tahmin ediliyor. Çünkü gerçekten dönemine göre çok büyük, çok şaşalı. Şimdi o dönem ya şu anda hani 250 bin kişinin yaşadığı Siem Reap şehri var yakınlarda. Bu şehir de yeni bir şehir aslında. Burada ünlü olduktan sonra 1860 yılında Fransız arkeolog tarafından burası Avrupa'ya tanıtıldıktan sonra aslında ünlendikten sonra büyümüş, gelişmiş bir şehir. Öncesinde etrafında bir yaşam alanının olmaması bilim insanlarını düşünmeye başladı. Ya bu eğer etrafta hiçbir şehir yoksa burayı buraya kimler yaptı? Çok gelişmiş bir şehrin olduğu keşfedildi. Yapılan teknolojik araştırmalara göre şehir aslında o kadar sistematik ki aralarındaki oluşturulan özel kanallarla ulaşım sağlanıyor ve yine oluşturulan barajlarla bu bölgedeki pirinç ihtiyacı karşılanıyor. Normalde şu an bile bu bölgede yılda 3 defa pirinç yetiştirilebiliyor. Kamboçya'nın diğer bölgelerine göre bu 3 defa yetişmesi gerçekten bir verimliliğin göstergesi. Bunu da suyu etkin kullanmalarına bağlıyorlar. Gerçekten oluşturulan barajlarla su seviyesi optimum seviyede tutularak pirinç tarlalarında verim elde edilmiş. Bu sayede güçlü bir şekilde burada büyük bir şehir kurulabilmiş ve kurulan şehirdeki iş gücü sayesinde de bu güzel yapı oluşturulabilmiş. Şöyle de maymunlarımız var. Burada dolaşıyorlar. Dikkat etmek lazım. Telefonları falan çaldığı oluyor. Bakalım bizim telefona bir atak yapacak mı? <laughs> Sonradan bu medeniyetin hani yıkılmasında sebep olan etmenlerden bir tanesinde yine bu kuraklık ve suyun kullanılamaması. Hani zamanla bu su kullanımının düzeni bozulmuş. Oluşan kuraklık, yağmurdaki dengesizlik nedeniyle normalde bir ölçüde kontrol altına alabilmişler suyu. Bu sayede düzenli, verimli bir şekilde pirinç yetiştirebilmişler. Ama sonradan bu sistem bozulmaya başlamış. Yani sonra ardından gelen savaş, şu anda Tayland bölgesindeki bir uygarlıkla yapılan savaşlar sonrası oluşan taht kavgaları sebebiyle gitgide imparatorluk zayıflamış. Sonradan bu medeniyetin yıkılmasına sebep olmuş. Yine bizim kanalımızın esas <laughs> faaliyet konusu ekonomiye de giriş yaptık. Yani o dönemde ciddi bir zenginlikleri varken bu oluşan bu sebeplerden dolayı yıkılmış ve şehrin merkezi şu an Siem Reap'ten uzağında şu anki başkent olan Phnom Penh'e taşınmış. Taşındıktan sonra bu çevredeki tüm binalar aslında tahtadan, ağaçtan yapıldığı için çok kolay orman tarafından yutulmuş ve uzun bir süre yani buraya kadar bilgi alınamamış. Ta ki 1860 yılında Fransız kaşif ve arkeolog burayı Avrupa'ya, Batı dünyasına tanıttıktan sonra çok daha fazla bilim adamı bu bölgeye gelerek burada araştırmalar yaparak bu medeniyete dair çok daha fazla bilgiyi ortaya çıkartmışlar ve popülerliği şu anki haline ulaşmış. Şimdi çok fazla bir diğer alana buradan geçiş yapmamız gerekiyor. Çünkü çok geniş bir alan, yaklaşık 7-8 kilometre dik bir alanda farklı farklı yapılar var. Burası merkez binaydı Angkor Wat'tı. Bundan sonra motosikletle yaklaşık 4 kilometre uzaklıktaki bir diğer yapıya, bir diğer alana gideceğiz. Bu da yine bu kompleks, yani Angkor Wat Tapınağı kompleksin içerisinde, sadece arada geniş bir mesafe var. Kamboçya'da hava sıcaklığı sürekli olarak yüksek olduğu için hani gündüz vakti burada gezmek gerçekten zor. O sebeple sabahın erken saatleri ya da güneşin batmasına yakın olduğu saatler bu kadar geniş bir alanı gezmek için çok daha uygun. Ama yine burada da günümüz bitiyor. Çünkü 3-4 günlük biletler de satılıyor. Yani belki 3-4 günlük bilette çok daha geniş zamanda ayrıntılı gezilebilir. Ama yine her zaman olduğu gibi süre sıkıntısı bir gün içerisinde sıcak da olsa soğuk da olsa buradaki tüm alanı gezmek durumunda kalıyoruz. Bu da turistlere <laughs> özgü bir zorlu bir durum. Dolayısıyla sıcak da olsa şu an gerçekten <laughs> hava iyice ısınmaya başladı. Güneş yaklaşık bir saat önce doğdu. Şimdi artık diğer alana geçip orada da gezmeye çalışacağız. Orada bakalım artık gölgelerden gitmeye çalışacağım. Şimdi biraz da tapınağın etrafındaki bu kanallardan bahsetmek istiyorum. Bu kanalların amacı sadece güvenlik ya da ulaşım için değil, aynı zamanda buradaki bu ağır yüksek yapıyı bu kadar yumuşak bir zeminde, sürekli yağış alan bir zeminde Ayakta tutabilmesi için oluşturulmuş, o dönemin teknolojisine göre hesaplanarak, planlanarak yapılmış bir durum. Şimdi alt zemin yumuşak olduğu için bu kadar ağır, yüksek bir yapı zamanla aşağı doğru çökmesine sebep olabilirdi. Bunu engellemek için o dönemin şartlarıyla ileri bir teknoloji olarak hesaplayarak, düşünerek buranın etrafını kanal sularıyla doldurmaya başladılar. Bu sayede alttaki su hiç kurumadığı için sürekli nemli kalarak aynı sertlikte bozulmadan bu kadar yüksek ve ağır bir yapıyı ayakta tutabildi. Bu da o dönemin teknolojisine göre yapılmış ileri bir çalışma. Bunu biz diğer tapınaklarda da görüyoruz. Bu bölgedeki diğer tapınaklarda da görüyoruz. Eğer tapınak çok yüksekse o su havzası daha geniş, daha küçükse daha küçük havzalarla, daha küçük havuzlarla bu şekilde sağlam tutabiliyorlar. Yani buradan şunu anlıyoruz. O dönem burada ne kadar su ihtiyacı olduğu bilinebiliyordu ve o doğrultuda bu tür yüksek tapınakların kenarlarına kanallar oluşturularak buralardaki zeminler sağlam bir şekilde tutulabiliyordu. Şimdi az önce bahsettiğim kanallar bunlar. Hani bunlardan birkaç tane var. Bu iç kısımdaki kurumuş bir bölgesinde devam ediyordu. İşte bu binayı sağlam ve yüksek bir şekilde uzun bir süre, yaklaşık 1000 yıl aşkın süredir sağlam bir şekilde durmasını sağlayan kanalda burası. Gördüğünüz gibi bu genişlikte bu arkamda gördüğünüz mükemmel yapıyı ayakta tutmasını sağlıyor. Yani şöyle bir algı var, hani Fransız kaşif tarafından keşfedildi diyor. Hani burada hani şu genelde şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. Ya hiç kimse tarafından bilinmiyordu. Hani bu kadar büyük bir yapının bu kadar uzun süre bilinmemesi mümkün değil. Hani buranın bölgesel insanlar buraya gelip ibadetlerini yapıyordu. Sadece o dönemde Avrupa'da bilinmiyordu. Detaylı araştırılması yapılmış değildi. Çünkü sınırlı bir kaynakla gelmiş. Bölge insanları da hani kulaktan duyma bilgilerle, aslında kulaktan duyma bilgilere sahipti. 1860 yılında Fransız kaşif tarafından keşfedildikten sonra bir yıl sonra da hayatını kaybediyor Fransız kaşif. Hani benzer bir olay Mısır piramitlerinde de vardı. Artık tesadüf müdür yoksa gerçekten böyle bir oluşum var bilemiyoruz. Yani öncesinde de bu alan biliniyordu. Bölge insanları tarafından, sadece Avrupa dünyasında ya Batı dünyasında bilinmiyordu. Şimdi Bayon Tapınağı'na geldik. Bu da Angkor Wat'ın bir parçası. Yaklaşık 5-6 kilometrelik mesafede. Şimdi içeri gireceğiz. Burası bu yüz işlemeleriyle çok meşhur. Kapının girişini de görüyorsunuz. Yani gizli yüz ifadeleri var. Bunlarıyla çok meşhur. Yine aynı şekilde kanalda bunun arkasında bu yapının etrafında zemini sağlam tutmak için bulunuyor. Gördüğünüz gibi kanalı da görüyorsunuz. Yani yüzlerce böyle heykeller var. Hepsinin de yüzleri birbirinden farklı. Şöyle etraftaki kanalı da göstereyim.
Yani bu ana tapınaktan buraya geliş yolu da gerçekten çok güzel. Tamamen ormanın içerisinde inanılmaz yeşil, <laughs> inanılmaz keyifli. Özellikle motosikletle geliyorsanız ve kendiniz kullanıyorsanız yani bu yolun da çok ayrı bir keyfi var. Tomb Raider filmin çekildiği yer burası değil. Oraya buradan sonra gideceğiz. Orada ağaçların böyle tapınak binalarını ele geçirdiği, bir nevi yok ettiği tapınak. Oraya buradan sonra gideceğiz. Ana kapıdan içeri girdikten sonra 20 dakikalık yürüme mesafesi var. <laughs> Ben de bunu bilmiyordum. Şimdi motorun yanına gidiyorum. Bu 20 dakikalık mesafeyi motorla 1-2 dakikada gideceğiz. Şimdi Bayon Tapınağı'na giriş yapıyoruz. Yaklaşık bu kanalı geçtikten sonra hani 3-4 dakika motorla geldik. Yürüseydik 20 dakika sürecek bir alanda. Yani dolayısıyla zamandan kazanmak için motorla <laughs> buraya kadar geldik. Şimdi içine giriyoruz. Burası dediğim gibi yüzleriyle meşhur. Yani yüz işlemeleriyle meşhur. Yani hem burada hem Angkor Wat'ta o kadar ince işçilik var ki her köşesinde, her yerinde ufak bir taşın üzerine bile ince ince işlemişler. Tabii ki bazıları zamanla kalkmış, ortadan silinmiş yağmurlardan dolayı. Yani 1000 yıllık bir yapıdan bahsediyoruz. Bakın şöyle duvarın kenarında bile ufak ince ince işlemeler var. Yine Angkor Wat'ın mimarisiyle ilgili ilginç bir ayrıntılı bir yapı. Bu kenarındaki kanallardaki su oranını sürekli tutabilmek için bu çatılarındaki akan suyu bile ufak kanallarla bu alanlara yönlendirmişler ki hani su sıkıntısında bir sıkıntı olmasın. Binanın çatısından akan sular bile aslında dolaşıp yine o tapınağın etrafındaki kanala geliyor. Dolayısıyla orada su da aslında bir nevi ziyan olmamış oluyor. Yine o dönemin teknolojisine göre güzel bir ayrıntı. Yüzleri göstereyim size. Yani aradan geçen 1000 yıla rağmen bu kadar hani net bir şekilde kalmış. Yani bakın soldaki tarafta yine yüzü var. Hemen tüm köşelerinde yüzler var, insan yüzleri. Yani şey kısmını hayal edemiyorum. Bunun hiç dezenformasyona uğramadığı, hiçbir kısmının eksilmediği, orijinal renkleriyle yani ilk yapıldığı zamanki şeyini görmeyi gerçekten zihnimde canlandıramıyorum. Bu Angkor Wat'ın çevresindeki şehir yani şu anki Londra büyüklüğünde olduğu düşünülüyor. Yani o derece büyüklükte bir şehirden bahsediyoruz. Tabii şu an o şehire dair ayakta kalan tek yapı Angkor Wat, buradaki tapınaklar. Pol Pot'un Angkor Wat'la ilgili söylediği bir söz var. Hani söylediği düşünülen, bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Söylediğine göre diyor ki Angkor Wat'la ilgili geçmişte böyle bir yapıyı, böyle bir yapıyı inşa eden medeniyet her şeyi yapabilir. Dolayısıyla hani biz de her şeyi yapabiliriz diyerek birçok çılgınca işe girişmiş ve halkına çok ciddi ziyanlar, ölümler getirmiş.
Pol Pot'a böyle belki de kötü manada bir motivasyon verdi Angkor Wat. Tabii ki doğruluğu ne kadar tartışılır. Böyle bir hikayeden de bahsetmek istedim. Şimdi bir diğer tapınak, <laughs> en meşhur olanı Ta Prohm Tapınağı'na geldik. Burası Tomb Raider filminin çekildiği yer. Turistler özellikle daha fazla ilgi gösteriyor bu alana. Birazdan özellikle o <laughs> filmdeki ikonik yeri de göstereceğim. Yani şu işçiliğe bakar mısınız? Her noktasında, her alanında çalışma yapılmış. En ufak ayrıntılarına kadar yüzleri bile farklı buradaki ikonların. Ya bir dönem ağaçları çıkartmaya çalışmışlar aslında ama bakmışlar ki aslında ağaçlar sayesinde bu alan çok daha sağlam duruyor. Dolayısıyla artık ondan vazgeçmişler. Yani ağaçlar böyle duvarları ele geçirmiş. Bakın. Şimdi içeri doğru ilerledikçe <laughs> yani turistler artık kayboluyor. Çünkü hani o kadar çok kapı birbirine açılıyor ki o dışarıdaki turist kalabalığı <laughs> bir anda yok oluyor. İçine doğru ilerledikçe şu an nadir turist görüyoruz. Yine elinde kuş olan bir kadın figür. Yani ayak parmaklarına kadar, en ince ayrıntısına kadar işlenmiş. Yani sanki bir dev böyle parmaklarıyla duvarı tutmuş, kaldırmaya çalışıyor. Yani ağaç gerçekten çok hoş ve etkileyici bir izlenim bırakmış burada. Hani buradaki turist yoğunluğundan da <laughs> anlayacağımız gibi Tomb Raider filmindeki ikonik yer burası. Birçok kişi burada özellikle fotoğraf çekiyor. Şimdi Preah Temple'ına geldik. Yani burası da yaklaşık 3 kilometre uzaklıkta. Yol üzere böyle ufak birkaç <laughs> tanesine daha girdik ama onlarda video çekmedim. Çünkü çok fazla var ve gerçekten çok sıcak. Bir güne yetiştirmek gerçekten imkansız diyebilirim. Hani gösterebildiğim kadar, bir gün içerisinde gezdiğim kadar size göstereceğim. Ya şimdi o kadar çok gezilecek yer var ki bu <laughs> 37 dolarlık bir günlük Yani biletle hani gerçekten <laughs> bence mümkün değil. Yani ben de motosiklet olmasına rağmen koştur koştur hızlı hızlı gitmeme rağmen yetişmek mümkün değil. Muhtemelen ayrıntısına girmek istiyorsanız, tüm alanları teker teker gezmek istiyorsanız yani 3 günlük ticket, 3 günlük bilet <laughs> alabilirsiniz. Bir günlük de biraz hızlı oluyor. Ama şunu söyleyebilirim. Bu ilk gittiğimiz ana tapınak ve ondan sonraki gittiğimiz iki tapınak haricinde diğerleri daha küçük. Eğer hani birinci ve ikinci işini gördükten sonra hani diğerleri size biraz daha küçük ve şey geliyor. Halbuki kendi içlerinde çok daha ayrıntılı, çok daha güzel ama birincisinin, özellikle birincisinden sonra diğerleri daha küçük geliyor. <laughs> Dolayısıyla çok ilginizi çekmiyor, onu söyleyebilirim. Yani eğer buraya gelirseniz, ki mutlaka tavsiye ederim gelmenizi. Hani bu alanlar arası gezmek için yani mutlaka motosiklet kiralamanız lazım ya da bir tuktukla anlaşıp gün boyunca sizi o noktada bu noktaya taşıması gerekiyor. Ve bazı noktalarda da hani tuktuk giremiyor içeriye. Yürümeniz gerekiyor. Mesela burada 2,5 kilometre <laughs> yürüdükten sonra gidilecek bir temple var. Yani şimdi düşünüyorum, bizim <laughs> gidip gelmemiz çok ciddi zaman alacaktır. Dolayısıyla onu atlamak zorunda kalıyoruz. Şimdi girişten girdikten sonra şöyle sağ tarafta ufak bir eski yapı var. Ya tahmin ediyorum şimdi bu dışarıdaki kanal hani bayağı bir geniş alanda çevrilmiş. Hani muhtemelen buradaki, yani şu yürüdüğümüz alana kadar birçok daha yapı vardı. Yalnız ayakta kalamadı diye düşünüyorum. Çünkü bu kanal çok daha geniş bir alanda. Normalde Angkor Wat'ta orası çok daha stabil bir şekilde kalmış. Dolayısıyla o kanalın etrafında sürekli yapılar var, eski yapılar vardı. Burada birçoğu ayakta kalamamış. Çünkü yaklaşık 400 metre yürüdük ormanın içerisinden bu kanalı geçtikten sonra ama bir yere ulaşamadı. Ya sabah erken erken saatlerde gelmek daha iyi. Ya çünkü biz dönerken ya otobüs otobüs turistler geliyordu. Yani erken gelmek bence biraz daha fazla. Çünkü diğer türlü o kadar kalabalık oluyor ki yani şu an cuma günü benim bu videoyu çektiğim sırada. Yani hafta sonu değil, hani özel bir gün değil. Ama yine de inanılmaz kalabalık. Özellikle öğleye doğru inanılmaz ciddi bir turist yoğunluğu oluyor. Eğer sakin bir şekilde gezmek istiyorsanız mutlaka erken saatlerde gelmeniz gerekiyor. Kaldı ki erken saatlerde de yine yoğunluk oluyor dönem dönem. Ya şimdi çok açık kıyafetle izin verilmiyor bu temple'lara girilmesine. Ama hani <laughs> pantolon giydiğiniz zaman da inanılmaz sıcak. Yani <laughs> böyle bir çelişki var ama şöyle hani çok kısa olmamak şartıyla şorta bir şey demiyorlar. Gördüm. Dolayısıyla şortla gelmek aslında daha iyi.
Şimdi artık çıkışa geldik. <laughs> Benim yemek yemem lazım. Çok acıktım, çok susadım. Çok yoruldum. Şu an saat 12. Yani sabah 5'ten beri <laughs> geziyorum. Bu akşam da artık Phnom Penh'e geçeceğim. Toplamda 3 hafta kaldım Siem Reap'ta. Angkor Wat'ı size göstermiş olduk. Artık bir şehir gezisi videomuzun daha sonuna geldik. Bu akşam ben buradan Phnom Penh'e geçiyorum. Yaklaşık 3 hafta kaldım Siem Reap'te. Yani işlerim vardı. Özellikle ilk 2 haftası bayağı yoğun geçti. Son bir hafta gezme fırsatı bulabildim. Gezdiğim, gördüğüm yerleri de sizinle elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.